Minbee nasıl kiralanır? App Store veya Google Play Store'dan minbee uygulamasını indir. Minbee uygulamasına giriş yap. Telefon numarana gelen O T P şifresi ile kaydını oluştur. Şimdi sıra birbirimizi daha yakından tanımaya geldi. Kişisel bilgilerini gir ve kullanıcı sözleşmesini onayla. Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası bulunan ehliyetinin ön ve arka yüzünün fotoğrafını çek. Okunaklı olmasına dikkat et. Ehliyet belge numaranı ve ehliyetin veriliş tarihini yaz. Aydınlatma ve açık rıza metnini oku ve onayla. Sözleşmeyi onaylıyorum diyerek onay videonu çek ve yükle.
Sözleşmeyi onaylıyorum.
Her şey yolundaysa üyeliğini en kısa zamanda onaylayacağız. İlk minbee deneyimini yaşamak için heyecanlandığını biliyoruz. Kontrollerimizi hızlıca sağlayarak sana döneceğimizi bilmeni isteriz. Üyelik onayı bildirimi de geldiğine göre ödeme yöntemine geçebiliriz. Şimdi sana ait bir kredi kartını güvenle ödeme yapabilmek için sisteme ekle. Artık en keyifli kısım için hazırız. Harita üzerinden aracını seç. Araca ait konum, şarj ve benzeri bilgilerini kontrol et. Kullanım koşullarını onayla. Kredi kartınla provizyon ödemeni kolayca yap. Bu arada araca ulaşıp kiralamanı başlatabilmen için ilk on beş dakikanın ücretsiz olduğunu da hatırlatırız. Aracın yanına geldiğinde gerekli kontrolleri yapman ve güvenle yola çıkman için son bir adım kaldı. Aracın dışında bir hasar görürsen uygulama üzerinden bildirebilir, eğer hasar görünmüyorsa kapıları açma aşamasına geçebilirsin. Kapıların kilidini uygulama üzerinden aç, minbee ile ulaşımın keyfini sür. Kiralamanı sonlandırırken son kontrollerini yapabilmen için ek üç dakikan ücretsiz. Kontrol listesini takip et. Eğer kiralama sürecinde bir hasar oluştuysa bu esnada bildir. Bir araç içi, dört araç çevresi fotoğrafını çek ve yükle. Senden sonraki kullanıcının aracı kolayca bulabilmesi için konum tarifi bırak. Son olarak kapıları uygulamadan kilitle. Keyifli ulaşımının son adımını da tamamladın. İşte bu kadar kolay.
Minbee, Bi'Yerlere Gitmenin Keyfi. Minbee.